Hoş geldin Sasuke. Ben bu chat'i yazabiliyor muyum lan? YouTube chat'ine. Aa, yazamıyorum. Yayın açık diye. Sasuke, senden bir ricam olacak. Benim yeni Kick hesabımı biliyor musun? Ben yeni bir tane açtım. Sen ona haberin var mı ondan? Sanki senin haberin yoktu ya. Tamam Sasuke, senden ricam YouTube gönderi kanalımın gönderiler kısmına git. Benim yeni Kick hesabıma gir. Benim yayınımın linkini kopyala. Ondan sonra ara sıra YouTube chatine Kick hesabımın linkini atıverir misin? Dur lan ben gerçi yok yapamam burada. Bu arada hoş geldin <laughs> Melih. Doktor pisi pisi. Hoş geldin Selemo. Dostlar, haberiniz olsun diye söylüyorum. YouTube'da 10-15 dakika sohbet etmek için yayın açtım. Eğer sorunuz varsa soru sorabilirsiniz. Bir de şunu demek istiyorum. Kick'te canlı yayındayım. Yani eğer adı nedir onu? Beraber sohbet etmek, anime tier list yapmak, ne bileyim ya da anime izlemek istiyorsanız Kick hesabımı takip edin. Yayınlara katılın. Lee Kira ile sevgili. <laughs> Keşke var ya, çok yakışırlardı. Keşke var ya Lee böyle kadın bir karakter olsaydı ha. 10 numara olurdu amına koyayım. Çok güzel romantizm çıkardı. Böyle hem düşmanlar hem de aşıklar. Böyle Lee öldüğünde Yagami böyle kahroluyor. Hem kendi aşkını öldürmüş oluyor hem de en büyük rakibini. Çok güzel bir şey olurdu. Abi Instagram ne? Instagram'ım yok ya. Kullanmıyorum. Instagram'ı bıraktım ve bence çok iyi yaptım. Yaklaşık 2-3 aydır Instagram kullanmıyorum dostlar. Benden tavsiye, siz de yapmayın abi. Instagram insanı uyuşturuyor ya. Yemin ederim uyuşturuyor yani. Şeyden farksız Instagram. Sigaradan daha zararlı bence.
Bence Instagram sigaradan daha zararlı. Hem insan toksik yapıyor böyle. Normalde sinirli değilsen bile Instagram'a girip sinirlenebiliyorsun. Hem de çok fazla zaman çalıyor. Ya tabii milyarder değiliz. Zamanımızın önemi tartışılır ama bence insan sağlığını bozuyor Instagram. Ben 2 ay oldu bırakalı ve çok daha iyi hissediyorum. Zoro kafası da yeşil boya sürmüş. <laughs> Yapar mı yapar Zoro. Zoro öyle şeylere takılmaz ya. Yoksa böyle bir yeşil görmedim ben. Eskiden şeyle taşak geçerlerdi. 2010'la 2015 yıl hala geçiyorlardır da. Böyle daha animenin Avrupa'da ve Türkiye'de daha kabul görmediği yıllarda, yani siklenmediği yıllarda anime ile dalga geçerlerdi şey konusunda. Hani anime karakterlerinin saçları bir tuhaf oluyor ya işte, ne bileyim kocaman oluyor, şekilli şukurlu oluyor, acayip acayip renklerde oluyorlar. Anime karakterlerinin saçlarıyla dalga geçerlerdi. Şu an mesela o kalmadı. Kaldıysa da ben denk gelmiyorum abi yıllardır. Yani artık kabul görmüş bir şey anime karakterlerinin saçları. Ya da alıştı herkes. Japonya'da tabii normal bir şeydi. Ama daha animenin böyle dünyada yeni popüler olmaya başladığı yıllarda Avrupa'da, Türkiye'de, Amerika'da falan filan anime karakterlerinin saçıyla çok taşak geçiyorlardı internette. Yok abi ben de kullanmıyorum da benim manga vardı, onu DM'den at demiştin. Ben bulamadım Instagram'ın. He. Tam şey yaparım eğer. Adı nedir onun? Salomen. Hoş geldin Sasuke. Linki aldın mı? Linki al. Yayının linkini. Aynen bu hesap bu hesap. Ben seni şu an görüyorum chatte. Linki al, YouTube chatine at. Bu ne yayını? Sohbet yayını kanka. Ben nerede kalmıştım ya? Ha ben senin için Instagram'ı indiririm. Saloman. Sen mesajı atarsın. Korktum lan. Bir anda One Piece bildirimi geldi, korktum ama. Sen bana DM'den atarsın, ben seni bulurum.
Instagram kullanmayın. Instagram'ı kullanmak pişmanlıktır, evet. <laughs> Abi net My Hero Academia izle Pokemon'dan sonra. Şu an şey izliyorum canım. Haikyuu izliyorum. Jojo izliyorum. Bir de Pokemon izliyorum. Pokemon'u yavaştan alıyorum. Şu an 40. bölümde filanım. Chainsaw Man filmi çıkmış. He lan izledim oğlum geçenleyin. Ajindayo. 2-3 gün önce canlı yayında izledim. 10 numaraydı. Çok sardı. Ya böyle ne derler, cesur işleri izlemek ara sıra ilaç gibi geliyor ya. Ya normalde mesela kimse şey yapmaz. Güzel mi, spoiler vermeden söylesene. Güzel güzel. 10 numara yani, çok eğlenceliydi öyle söyleyeyim. Akıcıydı, aktı. Bir de şunu değinmek istiyorum. Ara sıra böyle ne derler bu kültüre ya? Ha böyle Rick and Morty gibi acayip işler yapma olayı kimsenin eleştirisini siklemeden bence çok eğlenceli oluyor. Mesela şeyi Chainsaw Man spoiler vermeden söylüyorum. Abi testere adam köpek balığına binip düşmanları kovalıyor. Ya da bu da gidip normalde birisini anlatsa bunu amına koy bu izlenir mi der. <laughs> İzleyeceğim ya bunalımdan. Çalış çalış kafam sikildi. Anime izlemeyi çok izledim. Abi en sevdiğin anime ne, neden? En sevdiğim anime One Piece ya. Atmosferini seviyorum. Ben <laughs> fark ettim yazamadığını, o yüzden yorum yapmadım. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Siktir buradan alamıyorum ama. Şöyle yapayım. Anime izlemek güzel diye. Tabii güzel. Anime hayattan kaçış hilesi gibi bir şey. Yani beynini dinlendiriyorsun. Gerçek hayattaki her şeyi unutuyorsun. Ve kısa bir süreliğine de olsa sadece ama sadece izlediğin animedeki evrenle alakalı düşünceler kuruyorsun. Bu bence günümüzde çok büyük bir lüks. Bir dakika şu yayının linkini kopyalayayım da.
Abi anime çöp diyen arkadaşıma Death Note izletip kız animeci oldu. Abi Death Note da amına koyayım animedir yani ha. Hafif. Death Note'u neden hafife alıyorlar günümüzde? Abi Death Note'un birinci sezonu var ya. Dünyadaki her animeyi neredeyse tokatlayacak seviyede. Şöyle yapalım. Dostlar, şimdi Aleyna isimli bir hesaptan chat'e bir link attım. Bu link benim Kick hesabım. Kick'te beraber anime izleyeceğiz birkaç dakika sonra. Eğer yayına devam etmek istiyorsanız bu hesabı takip edin. İlk anime Chainsaw Man Luxmiss'in sayesinde. Abi Kyotet Sujo no Kabaneri diye bir anime var. Aşırı iyi, bence izle. Bakayım lan, merak ettim. İyi olduktan sonra bozuyor ama. Öldükten sonra doğru. İkinci sezonu zaten o kadar iyi değil. Ama birinci sezonu zirve, başyapıt. Ankara'dayım şu an kanka, geleceğim Eskişehir'e. Ben şu an yerimden kıpırdayamam. Önümüzdeki 3-4 hafta içinde. Bir dakika. Ha, bu lazım bana ya, siktir et yani. Rodway, Musa şeye gelin lan, Kick'e geçin amına koyayım. Hesabın linkini attım. Yedi hesap bu. Musa sen bilmiyorsundur. Bu başa sabitlediğim linkten git yeni hesaba. Ne demek kıpırdayamam. Ankara'da kızlar teklif ediyor. <laughs> Aynen kanka aynen. Mobilde nasıl kick yok lan? Mobilde kick var amına koyayım. Abi ilk albüm One Punch Man iyi be. İdare eder, daha kötüleri de var. <laughs> Abi ilk animem One Punch Man. Onu okudum. Kral selamünaleyküm, GT yapak mı? Eline ne geçecek GT yapınca amına koyayım.
Ankara'da Vodafone çok çekmiyor. Gerçi nerede çekiyor ki amına koyayım? <laughs> Bir şey değil mi? Vodafone harbi hiç çekmiyor lan. Ben de Vodafone. Benim de hattım Vodafone. Yani anasını sikim Vodafone'a geçtiğim gün keşke öleydim yani. Bazen bunu dedirttiriyor insanı. Hiç çekmiyor orospu çocuğu ya. Ya bir insanın mobil interneti hiç mi çekmez? Yani hiç çekmiyor ya. Abartma lan. Oğlum Adana'da çekmiyor. Başka illerde bilemem de Adana'da çekmiyor Vodafone. Ya nereye gidersem gideyim böyle donuyor. Video izlerken abi Instagram izlerken donarken ya TikTok, Instagram, cart curt izlerken donuyor ya. Sinir oluyor. 220 TL 20 GB alıyorum ben. Beleş. Of yandım lan. Dur lan bir dakika, kamera açabiliyor muyum? Açabiliyorum. Çevir lan şunu. Ha dur. İlk önce şey yapmam gerek. Yoruldum lan. Abi odam yanıyor amına koyayım yine ya. Çocukken izlediklerim sayılmazsa ilk animem One Piece. One Piece mi? Oha amına koyayım. Benim gibi bir inek bile One Piece'le başlamaz ilk <laughs> anime camiasına. Ben Naruto ve şeyle başladıydım. Nazo no Kanojo adında bir tane Slice of Life'la. Kanka Ankara'da Kürdistan bayrağı açtım. Rahatta kal, Ankara artık bizim. Yavşak ya, tutuklanmak istiyor amına koyayım. Gerçi tam tersi amına koyayım. Bu devirde Türk bayrağı açanı tutuklarlar. O kıvama geldik. Furop 500. Hoş geldin kankam. Takip ettiğin için sağ ol. Dostlar bu arada bakın ben yanlış çevirdim. İlk hesabım bu. Yayında da iki kişi var. Gelin de beraber anime izleyek. Şöyle sabitleyeyim ya. Anime izlemeye zamanım olmuyor. İzleyemiyorum. Anime izlemeye nasıl zamanın olmuyor lan? Lan bak ben Yani günde ders çalışıyorum. Ne bileyim günlük işlerimi hallediyorum. Ona rağmen yani günde en az 5-6 bölüm anime izleyebiliyorum. Yani öyle boş bir gün geçirmiyorum. Rutinim var. Ona rağmen 5-6 bölüm rahat izliyorum her gün ya. Ya sen üşeniyorsundur izleme. Bazen motivasyon lazım abi anime izlemek için. Zaman değil. Motivasyon olmayınca insan anime izleyemiyor. Şöyle. Mesela benim de olmuyor bazen abi. Mesela önümdeki 5-10 saat boş oluyor ama izleyesim gelmiyor. Motivasyon olmuyor. Merak etmiyorum. Canım çekmiyor. İzlemiyorum yani zorlamıyorum kendimi. Ryuk Adanalı Adanalı. Neyse dostlar son bir kez gösteriyorum sonra da kapatıyorum. Bakın. Heiwa Senpai de canlı yayındayım Kick'te. Ben şey Jojo izleyeceğim. Bir de Haikyuu bir de One Piece. Katılan katılsın bu saatten sonra da artık ben reklamımı yaptım. Hadi bay bay. Son bir şey diyeceğiniz var mı? Görüşürüz Rotring. Hava da amma sıcak ya. Kimse bir şey demiyor. Hadi bay bay.